Zombie Apocalypse.
Geçti gitti abi.
Evet gençler, kaydımızı başlattık ve Livik'le dört kişi Gesi bağlarına atlıyoruz.
Oo. <laughs> Abi sizde ping çıkıyor mu?
Gesi bağı.
Bende biraz ping var ya.
Pink mi var? Bende kırk.
Aa, inen var.
üç kişi var, indi.
Bir kişi var.
Abi yine şuraya indi.
Watch out!
üç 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 üç.
Bunlar silah almış abi.
Yuh be mübarek. Mübarek bir saniye ya.
Ya dur bir bismillah. Geldim.
Hmm.
İki kişi. Önünde. Gör, görsel.
Birini indirdim.
Bir kişi daha var. Camda.
Birini daha indirdim.
Benim burada camda. Camda abi.
Geçmiş olsun. Var mı bize kayıp?
Hadi Allah'a emanet ol. Yok abi.
Hayır.
Tamam, süper.
Allah'tan bizimkileri bitirmediler. Ses var.
Devam.
Ses var abi. Şuradan ses geldi.
Nerede?
Watch out!
Bu taraftan ses geldi. Ah ulan kaldıramadık Görkem. Abi dikkat et. Ses var burada.
Ben bakıyorum.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Abi bot olabilir. Yüksek ihtimal bot zaten de. Yoksa basardı yani. Ya da, ya da pusucu olabilirler abi.
Nerede bu arkadaş? Ne daldık dördüne daha.
Aynen abi temiz.
Siz kimsiniz lan?
Kaç kill geldi sana abi?
üç.
Oo sen temizlemişsin abi. Biz sadece yaraladık adamlar.
Allah. Bir kişiyi kim aldı bilmiyorum. Kim aldı o bir kişi kimde? Hesabını versin çabuk. <laughs>
Ben valla yaraladım sadece. Yok abi sen aldın hepsini.
Bir, üç kişi miydi onlar? Dört değil miler miydi?
Tamam.
Aynen. Yok abi üçlerdi.
Ha. Oğlum siz niye girdiniz öyle? Ben hallediyorum zaten.
Temizledim hepsini.
<laughs>
<laughs>
Watch out!
Gesi bağlarında.
I got supplies.
Ya şimdi beni kararsız bırakan hareketler bunlar. Yok ya, olmaz. Ben ancak adamlara bak ya. Gesi bağlarında bizi indirmeye çalışıyor.
Abi sorma ya. Niye böyleler?
Bize film fırıldak hareketler yapıyorlar.
Abi şey yapsın.
Hoş bulduk.
Teşekkürler.
Evet, şuradaki arabayı alın gençler.
Arkama geçin.
Oğlum arka Burak'ta, ona göre.
Arka taraf bende.
<laughs> Hemen yapıştırdı bak.
Help!
Help. I have been surrounded.
Eğil.
Tamam.
Doğrudan girin.
Arka taraf bende. Drop nerede? Gençler, E tarafında drop var. Kim sürecek? Sür Burak. Sürün biriniz. Barış hadi gidiyoruz. Gelsin bağlarından gidiyoruz. Nereye iniyor ya bak. Hava soğudu bir an. Öh. Bak yemin ediyorum binde bir ihtimal vardı, o da geçtin ya. Meka meka meka.
I'm out. Need ammo.
Nidamo. Gençler biri bana saldırdı.
Aferin. Mark the location.
Gel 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 gel.
Düşman görüldü. Watch out!
Adam var ha.
Watch out!
Ana herkes düşmüş. Nerede adam?
Mesela tam karşıda iki yüz kırkta
Çok üzgünüm. Düşman görüldü.
oradaydı. Da arkadaşını kaldırmaya gitmiştir o.
Yardım!
Geliyor, bize geliyor. Çok iyi.
Bir kişi miydi?
Yok.
Geçmiş olsun.
Tamam.
Bir kişi daha var.
Bot.
Öf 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 öf. Önümü döndüm bir kill, arkamı döndüm bir kill. Sobe. Çok iyi <laughs> kayıt oldu ha. Oğlum ne oldu buraya bir anda ya? Değerlendi buralar böyle. Ha? Gezi bağlarında. Gençler ses geliyor mu?
Tamam.
İyi misiniz?
Geliyor abi.
Neydi?
Sağlam mısınız?
Tamam.
Geliyor abi.
Siz nasıl bir, bir baktım üçünüz de baygın.
Sorma abi. Başaramadım.
Önemli değil.
Başardık.
Benim için önemli.
I need a scope.
Bak bak gençler, haberiniz var mı? Oyunun başında kurtardım. Şimdi kurtardım, artık yeter.
Abi yayıncı olmanın faydaları.
Aha. Gençler bir şey söyleyeyim mi size? Bir kill daha geldi bana. Yavaş yavaş kill geliyor. Nerede?
Evet abi.
Kimi nerede öldürdüm hiç haberim yok. Drop var, gördünüz mü?
Aa, drop düşmüş abi.
Benim leşim gelmedi hala. Birini bayılttım.
S. Gençler S tarafında drop var, gelin. Koş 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 koş. Hiç yoktan uzaktan görelim. Adam var.
Benim biraz pingim var.
Aferin.
Pingim biraz düzelsin.
Drop açıkta görüyorum.
Hala hala adam var mı orada?
I need a scope.
Scope.
Murat abi.
Efendim. Adamı öldürdüm ben.
Konum var mı abi? Orada orada. Gel. Nereye?
Marked a location.
Dikkat edin, çok açılmayın. Geçi bağlarında.
Gelen yok gibi.
Gelen yok mu? Görkem sen dal.
Ya bende pink var ya.
Ne kadar ping var? Kaç ping var?
Geçmesi lazım. Abi iki yüz oluyor. yüz altmış oluyor arada.
Ah.
Düzelse bir bari.
Marked an airdrop.
Dalgalanıyorum sürekli. Alana gidelim ya bence.
Aynen alan oynayacağız. Drop'u aldı Görkem, onu içeride. Oba.
Görkem var mı? Konum var mı?
Patlattı.
Marked an enemy's death crate.
Mark the enemies that crap. Hadi gelin gençler.
Ne?
Alana.
O ne? Ne gökyüzü?
Oba.
Aha. Dağdan mı atıyor?
Adam
Şurada abi.
Watch out!
Düştü düştü düştü. Şurada düştü. Vur onu Murat abi. Sürünüyor. Sen alırsın onu Murat abi.
Ben hiç ellemedim gençler.
Ha leş, leşim geldi. Leşim geldi. Onda A V M var galiba. Ya da Kar doksan sekiz mi? Tek attım yatarak. Yatarak tek attım.
Adam var.
Bak pingim var. Pingim olmasa bana.
yüz ellide adam var. yüz ellide. Yok artık, tamam. Çok
E, Görkem'i kim vurdu? Birisi vurdu.
vuramadı.
aldı mı?
Marked a location.
Helal.
Murat tek başına hallediyor.
Hayırdır Murat abi ya? Kill sal.
Vallahi hayırdır, ben bilmiyorum yani. Sen geldin ben açıldım. Yoksa deminden beri <laughs> bayağı ölüyorduk yani bildiğin.
<laughs> Hayırdır abi? Neyin rahatlığı bu?
Gençler adam şurada.
Düşman görüldü.
Evde mi abi?
Evet.
Bitirdi mi? Görkem bitirmiş.
Çıktı.
Şuradaydı.
Düşman görüldü.
Bayılttım bayılttım.
Öldü.
Evin yanındaki bayılan mı öldü?
Aş.
Evet.
Şurada öldü.
Watch out!
Öldü mü?
Marked a location.
Şuradaki öldü.
Gençler bir kişi kalmış. Ana. Nerede o şanslı talihli?
Görkem gitti.
İki kişi var ya.
Görkem nasıl gitti? Nasıl iki kişi lan? Biz dört kişiyiz, kalan beş.
Murat abi bir yerine takılalım. Yok Görkem öldü abi.
Ölmedi oğlum. Öldü mü o? Yoksa şey mi gidik?
Görkem vurdular abi. Aa burada adam. Bu tarafta abi.
Watch out!
Evdeler. Murat abi evin içindeler. Burada gelmiş.
Watch out!
Bomba var mı abi?
Gördüm.
Oha bomba attılar abi.
Marked a location.
Burada adam. Ya lanet olsun ya. Adamı bayağı vurdum ha. Murat abi alın onları. Bayağı yaralılar. Abi. Helal Barış.
Barış da aldı yemin edeyim.
Helal be. Barış temiz. Temizlik yaptı ya. Bu ne ya?
Son sözü Barış söyledi.
Son dakika golü işte.
Murat abi bu ne ya? Haritayı biz temizledik herhalde.
Vallahi öyle.
Kaç kill toplam?
Totale bir bakalım.
on iki.
Güzel maçtı yani.
Bakayım göremiyorum.
on dört.
on iki, on dört, on beş, on yedi.
Oo tamam oğlum. Haritada zaten elli kişi var.
Yeter değil mi?
Öyle.
Abi güzeldi gençler.
Bir de küçük harita yani düşün.